Jüpiter Boğa'ya geçiyor. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar Jüpiter'in Boğa yolculuğu bize ne getirecek? Bu dönem, bu bir yıl bize neyi vaat ediyor? Bunu anlatıyorum bu videomda. Evet arkadaşlar, Jüpiter'in e, Koç yolculuğu bitiyor ve artık Jüpiter Mayıs ayı itibariyle iki bin yirmi dördün Mayıs'ına kadar bir yıllık sürecinde retro hareketiyle birlikte, ama nerede olacak? Artık Boğa burcunun üzerinde olacak. Şimdi Boğa'nın üzerindeki Jüpiter geçişi, Jüpiter şanstır, bolluktur, berekettir, kazançtır, eğitimdir, uzaklardır, yurt dışıdır, yeni idealler, yeni felsefeler, yeni inançlar, bunları getirir. Dolayısıyla bizim için şans, bolluk, bereketi E, ve desteği vermek üzerine geliyor. Ve dolayısıyla doğum haritanızda boğa hangi evinizde ise işte size bu konularda bir yıl boyunca şans getirecek. Arada retroları olmuş olsa da genel anlamda şöyle uzaktan bir bakarsak biz Jüpiter'e, bu bir yıl boğanın üzerinde sana şans ve fırsat ve bolluk ve bereket getirecek. Demek ki şanslı olduğun yer burasıysa yüzünü dönmen gereken yer de burası demektir. Şimdi öncelikle Jüpiter'in e, Jüpiter geçtiği yerden on iki on üç yıl sonra bir daha geçiyor. Yani bu yıl sana verdiği bu desteği bir daha on üç yıl sonra getirecek. Bu fırsatı kaçırmamamız gerekir. Kendi seanslarımda da hep söylerim. Aman kaçırmayın, çünkü Jüpiter buraya bir daha on üç yıl sonra gelecek. Bu fırsatı e, yakalamak, Jüpiter'in desteğini, şansını, bolluğunu, bereketini almak için doğru bir zamandayız. Jüpiter'in olduğu yere doğru yüzümüzü döneceğiz. Bu konularda yeni başlangıçlar yapacağız. Bu konularda yeni adımlar atacağız ve bu e, Jüpiter'in olduğu yerden gelecek olan şansı, fırsatı, desteği de kaçırmamamız gereken bir süreçteyiz. E, kafanızı kuma gömmeyin. Buradan gelen Jüpiter'in desteğini alın ve bu şansı bir daha on üç yıl beklemektense şimdi alın ve güzel güzel kullanalım dediğimiz bir zaman dilimi. Jüpiter'in evet şans, bolluk, bereket kısmı vardır. Ee, ama Jüpiter'in bir de gölge tarafı vardır. Jüpiter gölge tarafında bir büyüteç gibi çalışır. Ee, aslında Jüpiter altında ne olduğuna bakar. Hep söylüyorum. İçinde iyi bir şey varsa bu iyi bir şeyi kocaman hale getirir. İçinde e, altında kötü bir şey varsa bu büyük kötüyü de kocaman hale getirir. Dolayısıyla Jüpiter'in bize e, bazen fırsatları çok büyük fırsatlar, bazen de olumsuzlukları çok büyük olumsuzluklar haline getirebilme durumu vardır. E, bu doğum haritamızda tabii ki boğanın, boğanın olduğu yer, içinde hangi gezegenlerin olduğu, aldığı açılar, bunların hepsi çok önemli kişisel haritamızda. Ama biz gene de bu yıl en şanslı olduğumuz yer neresi? E, boğanın olduğu yer ise eğer, demek ki doğum haritamızda oraya bakacağız. Şimdi birazdan yükseleninize göre anlatacağım zaten. E, bu dönem içerisinde bir de e, Yeni ayımız var. Yine boğada gerçekleşen ve Kuzey Ay düğümü Jüpiter kavuşumunun olduğu. Onun da videosunu yukarıya koyacağım. Dolayısıyla baktığımız zaman e, şu an boğa, boğanın üzerinde e, çok enteresan bir kavuşum, bir yığılma, bir stelyum var ve bu fırsatı da kaçırmaman gereken bir zaman dilimindesin. Ben de nacizane bunu haber veriyorum. Nerelerde şanslı olduğunu, nereye yüzünü dönmeniz gerektiğini. Boğanın getirdiği konular nedir? Şimdi Jüpiter Koç'taydı. Jüpiter Koç'ta dedi ki giriş, adım at, eyleme geç, kendin için bir şey yap. Boğa daha sağlam, daha garantici tarafımızdır. Yani boğa konularında bana şans getiriyor olmuş olması genel etki olarak hepimize bir garanticilik, bir sağlamcılık, bir maddiyatçılık, bir güven ihtiyacı verecek demektir. Yani bu bir yıl içerisinde bir şeylere sahip olma ihtiyacı, gerçekten somut olarak sahip olma ihtiyacı. Bu bir ilişki, bu bir kişi, bu bir ev, bu bir iş, bu bir araç fark etmez ama benim olma ihtiyacını ön plana çıkartacak. Yani bir şeylere sahip olduğumuz da buradan tatmin olabileceğimiz bu süreç. O yüzden şu dönem işte bir şeyleri almak, satmak, ev sahibi olmak, ev değiştirmek, araç almak, araç değiştirmek, hayatımıza yeni ilişki almak, ilişki yapılandırmak, kendi yuvamızı kurmak. Yani bu konular da bize şans getiriyor. Diyor ki bir şeyleri al, sahiplen. Toprakla, gayrimenkulle, tarım, tarımla alakalıdır. Dolayısıyla bu gıda, tarım, tarım konularıyla ilgili yine e, hayatımızda bu bir yıl içerisinde e, gündem olmuş olacak. Toprak e, işin içinde olduğu için ama e, sana bu yıl retrolarını da bırakıp dediğim gibi şöyle bir genelden geriden bakıyorsak Jüpiter'in olduğu eve, yani boğanın olduğu yere yüzünü dön. Yükselen burcuna göre hızlıca anlatıyorum hangi konularda şanslısın, yüzünü nereye dönmen gerekiyor diye. Sevgili yükselen koçlar, artık sizin için finans ve para zamanı. Bu yıl şanslı olduğunuz yer kendi paranız, kendi işinizi kurmak, kendi işinize, kendi paranıza yatırım yapıyor olmuş olmak. Sevgili yükselen koçların kendi parasına sahip çıkarsa, yüzünü de kendi parasına döner ise eğer daha şanslı olduğu bir dönem. Yani yükselen koçların şu dönem içerisinde bir ortaklık yapıyor olmuş olması doğru bir şey değil. Orada daha zorlanacak. Sen kendi bireysel paranda daha şanslısın demek. Ee, o yüzden ortaklıkları bitirmek ya da bir ortak oluşumdansa tek başına adım atabilmek konusunda e, çok daha şanslı olduğum bir süreç. İş değişiklikleri, ille kendi işini yapmıyorsak bile iş değişiklikleri, daha güzel kazançlı, daha güzel mevkili yeni bir iş konusundaki gelecek olan tekliflere de açık olman gerekiyor. Para konusunda şanslısın. Bir daha on üç yıl sonra gelecek bir şans. O yüzden geleni kaçırmaman gereken ama kendi bireysel kazancına odaklanman gereken bir süreçtesin.
Yükselen boğalar, her şey sizin tepenizde. Zaten yeni ayları da anlattık burada. Ee, ve Jüpiter de artık sana destek olmaya geliyor. Bir yükselen boğa olarak bu bir yıllık süre içerisinde kendinle ilgili her türlü konuda şanslısın. Yani kendine yatırım yapman gereken bir zaman dilimindesin. Ve bu bir yıl içerisinde ne ekersen hayatının sonrasında önümüzdeki yıl itibariyle mesela burada daha çok parasal konular ekmeye başlayacaksın. Yani bu dönem aslında asıl e, gündemde kendin varsın. Kendin için yeni eğitimler, yeni kararlar, yeni işler, yeni başlangıçlar yapman gereken, e, neyi alman gerekiyorsa, neyi öğrenmen gerekiyorsa, hayatına neyi katman gerekiyorsa onu katman gereken bir zamandasın. Çünkü sen kendi bireyselinde şanslısın. Hayatında iyi bir ilişki, doğru bir ilişki, doğru bir ilişkiyi almak, e, hayatımdaki iş anlamında değişime gitmek, yeni bir eğitime başlamak, kendimi yapılandırmak, bunların hepsi çok güzel. Bunun meyvesini ekonomik olarak seneye e, yemiş olsan da, almış olsan da döngüsünü bu yıl kendi bireyselinde, kendin için yaptığın her türlü e, başlangıçlarda şanslısın. Tamamen yüzünü kendine dönmen gereken bir zaman dilimindesin. Ee, sevgili yükselen ikizler, yükselen ikizlerin e, on ikinci evinde, on ikinci ev bizim e, bilinçaltı evimiz. Şimdi buradaki aslında geçmiş konuları büyütür, bilinçaltındaki konuları büyütür, ruh sağlığımızı büyütür. Yükselen ikizler için şu süreç içerisinde aslında daha çok mesela spiritüel konulara yatkınlığı varsa bu konularda eğitim almak, bunlarla ilgili olan değişim buraya ayak uydurması lazım. İş ortamında değişime ayak uydurmuş olması lazım. on ikinci evin konuları ile ilgili, yani işte eğitimler, spiritüel konular, bu tarz işlere yatkınlığı olanlar için çok güzel bir dönem, çok şanslı ve fırsatlı bir dönem. Jüpiter on ikinci evden geçerken birazcık daha o koruyucu etkisi vardır ama yaşadıklarımızı kendi içimizdeki, geçmişteki ve bilinçaltımızdaki şeyleri büyütme etkisi de vardır. Dolayısıyla yeni eğitimler, yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar, işteki değişimler konusunda son derece şanslı olduğum bir zaman dilimindesin sevgili yükselen ikizler. Şansı sosyal çevrede, dolayısıyla burada yeni bir sosyal çevreye doğru giriyor olmuş olmak sizi yepyeni bir ortama, yepyeni bir sosyal çevreye e, girişiniz Jüpiter tarafından son derece şans kapılarını açacaktır. Daha bereketli, daha şanslı, daha yepyeni vizyonlar, oluşumlar, kazançlar, işler ve tekliflerin geleceği yer sosyal çevre. O yüzden yükselen e, yengeçlerin bu süreç içerisinde sosyal çevrede olabildiğince aktif olabilmesi, yeni bir sosyal oluşumun içerisine mutlaka dahil olması gerekir. Çünkü bu şansı, bu fırsatı bir daha on üç yıl sonra bulacaksın. Bu yeni bir sosyal çevre ve sosyal çevreden gelecek olan bu şans ve fırsatı kaçırmaman gerekiyor demek.
Yükselen aslanların kariyer konusunda çok şanslı bir süreci var. Bu dönem içerisinde iş değiştirmek, yeni bir iş, bir terfi, yeni bir oluşumun içerisine giriyor olmuş olmak son derece şanslı. Bu yıl sen işte ve kariyerde çok şanslısın. Demek ki işteki gelecek olan her türlü yeni teklifler, yeni şanslar ve yeni fırsatlar açık olmuş olman gerekir. İşteki bu fırsatı bir daha on üç yıl sonra bulacağını düşünürsek bu değişimi, bu işteki değişimi e, kaçırmaman gerekiyor. Yeni bir iş e, ve kariyer konusunda en şanslılardan biri sevgili yükselen aslanlar. Yükselen başakların bu dönem içerisinde uzaklarla ilgili olan konularda şanslı bir süreci var. Dolayısıyla yeni bir e, yolculuk, e, yurt dışı ile ilgili bir başlangıç, e, bir taşınma, bir şehir değişimi, ülke değişimi konusunda şanslısın. Bir sınava mı gireceksin? Gir. Bir kursa mı başlayacaksın? Başla. Yeni bir eğitim mi yapacaksın? Yap. Ee, yeni bir akademik e, kariyer mi yapacaksın? Yap. Yani yükselen başaklar tamamen kendini eğitime, uzaklara, gelişime e, ve e, adaması gereken bir süreç. Çünkü bu konularda çok şanslısın. Dolayısıyla istediğin iş için belki bir sınava girmen gerekiyor. İşte o yıl bu yıl demektir. Bu fırsatı kaçırmaman gerekir. Ya da bir uzun zamandır yapmak istediğin bir eğitim var. Evet, bunu al. Çünkü sen bu dönem içerisinde aslında bu yıl, yani iki bin yirmi dördün ortasına kadar ki bu kariyer değişimi e, ya da işte e, dokuzuncu ev konusu eğitim ve eğitimle ilgili olan değişimleri yaparsan bunun e, sonrasında burada attığın adımlar ve tohumlar senin kariyer hayatında e, önümüzdeki yıl itibariyle meyvesini yediğin bir zaman olmuş olacak. Çünkü Jüpiter buradan çıkacak, sonra kariyer evine geçecek. Sen bu yıl ne ektiysen kendine önümüzdeki yıl bunu kariyer olarak, kariyerde değişim olarak biçeceksin demektir. Yükselen terazilerin ortak para konuları ile ilgili şanslı bir süreci var. Demek ki ne yapacağız? Biz yüzümüzü bu bir yıl içerisinde e, ortak para konusunda e, o tarafa doğru dönmemiz gerekiyor. Yani bir ortaklık yapılanması, kendimize bir e, iş ortaklığı bulabiliyor olmuş olmak ya da işte aileden bir destek almak, eş, eşin kazancı. Mesela bu süreç içerisinde evli olanlar için eşlerinizin kazancında daha şanslı olduğumuz bir süreç olabilir. Aileden parasal anlamda daha güzel destekler alırım. Bir miras e, konusu hayatıma girer. Bir e, parasal anlamda biraz daha böyle ortak para, yani diğer kişilerden gelecek olan paralar konusunda daha şanslıyım. Demek ki buradaki şansı, fırsatı kaçırmamam gerekir. Yani burada kendi tarafımda zorlandığım bir şey varsa buradan nefes alabileceğim, şans alabileceğim, fırsat yaratabilecek etrafımdaki kişilerle bu yeni oluşuma yüzünü dönmesi gerekiyor Ee, sevgili yükselen terazilerin. Ama sağlık konusunda da dikkatli olmamız lazım. Jüpiter özellikle buradan geçişleri, tabii ki haritanızın içi de önemli. Metabolizmal konular ve karaciğerle ilgili olan hassasiyet dikkat edilmesi gereken konulardan.
Yükselen akreplerin ilişkiler konusunda şanslı bir evinde. Burada hayatımızda İlişkiler, ilişkiye başlamak, ilişki değişimleri son derece şanslı olacaktır. Dolayısıyla yeni bir ilişki zamanı, e, ilişkide de yepyeni e, kararlar alma, yeni yollara çıkma zamanı. İlişkiler konusunda şanslısın. Ortaklıklar konusunda şanslısın. Hukuksal bir sürecin varsa bu dönem içerisinde daha şanslısın demektir. E, partnerden dolayı gelecek olan bu şans ve fırsat dönemini kaçırmamalısın. Yükselen yayların e, işle ilgili olan konularında demek ki beklediğimiz terfiyi aldığımız yıl bu yıl. Güzel bir departman değişikliği, iyi bir değişim, iyi bir rütbe, iyi bir konum, iyi bir e, lokasyona doğru değişim getirecek. Yani bulunduğumuz şu andaki çalıştığımız iş, ekip, ner, ne ise e, burada yeni bir ortama gireceğiz, yeni bir iş, e, yeni bir departman, yeni bir rütbe, yeni bir ekip, e, yeni bir tayin, atama e, zamanı olmuş olacak ve bu konularda da oldukça şanslı olmuş olacaksın. Dolayısıyla bir tayin, bir atama e, ve iş değişimi konusuna açık olman gerekir. Çünkü bu dönem şanslı olduğun süreç işte bu zaman demek yükselen yaylar için. Yükselen oğlakların aşk evinde, dolayısıyla gündemde aşk var. Hayatımızda yeni bir ilişki almak, yeni bir ilişkiye başlamak, e, ilişkide artık ciddiyete doğru evlilik kararları, yani ilişki konusunda son derece şanslı bir süreçteyiz. Bu dönem içerisinde e, ilişkisi olmayanlar yeni bir ilişki alacağı gibi bu yıl içerisinde aynı zamanda da mevcut ilişkimizi artık yapılandırdığımız şanslı bir döneme doğru gidiyoruz demektir. Yükselen kovaların e, dördüncü evinde, dördüncü evi aileyle ilgili olan evimiz e, ve burası aslında gayrimenkullerle ilgili olan evimiz. Yükselen kovalar bir şekilde şanslı olduğu konu bu yıl içerisinde Jüpiter'in desteğini kaçırmayıp mal mülk sahibi olduğum bir zaman dilimi olmuş olacak. Yani ev, evle uğraşıyorum, bina olan evle uğraşıyorum, ev alıyorum, ev satıyorum, taşınıyorum, yer değiştiriyorum. Bir şekilde e, hayatımda gayrimenkul ve ev konuları ön planda olmuş olacak. Bu dönem içerisinde sana yer değişimi de getirebilir. Taşınma, yer değişimleri süreci ve evle ilgili ve gayrimenkulle ilgili ve yatırımla ilgili olan konularda son derece şanslı bir yıl seni bekliyor. Bunu kaçırma. Bir daha on üç yıl sonra gelecek olan bir döngüye giriyor sevgili yükselen kovalar. Yükselen balıkların üçüncü evinde e, bu dönem içerisinde aslında şanslı olduğun yer yakın çevre. Yakın çevreyle birlikte, kardeşlerle birlikte olan oluşumlar, buralardan gelecek olan maddi manevi destekler, şanslar, fırsatlar, kapılar konusunda gayet şanslısın. Bu süreç içerisinde Ee, özellikle yükselen balıkların e, yeni iş anlaşmaları, yepyeni projeleri, yepyeni imzaları olacaktır ve son derece şanslı. Eğitim konusunda şanslısın, e, ticaret konusunda şanslısın, yeni projeler ve işler konusunda şanslısın, yeni işler konusunda son derece şanslı bir süreçtesin. Bu bu döngüyü kaçırma. Yani mevcut bulunduğumuz artık yerden, işten yeni bir yapılanmaya doğru gidiyoruz. Yepyeni imzalar, yepyeni anlaşmalara yaptığımız bir zaman dilimi olmuş olacak. Bu şanslı imzalar bizim için on üç yıl sonra tekrar geleceği için aman dikkat diyelim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Jüpiter'in şansını, bolluğunu, bereketini hepiniz sonuna kadar faydalanırız hepimiz umarım. Ee, şanslı olduğunuz yere fırsatı e, kaçırmadan yüzünüzü dönün. Dediğim gibi Jüpiter bu şansı bir daha on üç yıl sonra getirecek. Ee, hepimiz o on üç yıl olmadan bu yıl o şansı alalım ve sonuna kadar fırsatla koruyalım arkadaşlar. Ee, teşekkürler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Şansla, bollukla ve bereketle Jüpiter'le kalın.